Antalya Büyükşehir Belediyesi televizyonundan herkese merhabalar. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Başkan Muhittin Böcek'in planlı, kurallı, kimlikli kent hedefiyle Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin 45 ayda hayata geçirdiği 80 proje ve hizmetin toplu açılış töreni Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılımıyla gerçekleştirildi. 11 Büyükşehir Belediye Başkanı Konya'da bir araya geldi. Büyükşehir Belediye Başkanları buluşmasının ardından Cumhuriyet Halk Partili 11 Büyükşehir Belediye Başkanı'nın imzasıyla ortak bir bildiri yayınlandı. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, personel maaş ödemeleri için yapılan ihaleyi kazanan banka yetkilileriyle promosyon sözleşmesini imzaladı. Başkan Muhittin Böcek, memur, sözleşmeli personel ve kadrolu işçiler için 30.000 TL promosyon yatacağını açıklayarak hayırlı olmasını diledi. İlklere imza atan Büyükşehir Belediyesi Korkuteli Sülekler Mahallesi'ne sıfır enerji maliyetiyle 1000 dekarlık alanı sulayabilecek güneş enerji santrali kurdu. Mahallenin 30 yıllık sulama sorunu 72 saatlik bir çalışmayla çözüldü. Antalya Büyükşehir Belediyesi Çevre Kurulu Düden Çayı konusunda oluşturduğu alt komisyon çalışmalarını da tamamlayarak kirliliğe sebep olabilecek 7 maddelik temel sorunu belirlerken Düden Çayı'nı kirlilikten koruyacak çözüm önerilerini sundu. Antalya Büyükşehir Belediyesi 24-31 Aralık 2022 tarihleri arasında Cam Piramit'te Yılbaşı Festivali düzenliyor. Festivalde yılbaşı çarşısı ve birbirinden renkli etkinlikler Antalyalılarla buluşuyor. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi öğrencileri Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımı süren Akdeniz Üniversitesi Katlı Otopark Projesi'nde inceleme yaptı. Öğrenciler bu tür teknik gezilerin kendileri için büyük önem taşıdığını belirterek kendilerine bu imkanı sunan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e teşekkür etti. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.